Ramazan ayının bereketiyle, güzellikleriyle birlikte mübarek olmasını niyaz ediyorum. Malumları olduğu üzere Gazze yaklaşık olarak 2 yıl oldu değil mi? 2 yıla yakın bir süredir çok yoğun bir yıkımın etkisi altında. İnsanlık tarihi içerisinde çok az görülebilecek diyeceğim ama maalesef görüyoruz. Vahşetin en önemli sergilenişini görüyoruz adeta. Tabii ülkemiz bu anlamda Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde tüm dünyaya bir dirayet ve sağduyu mesajı veriyor. Sadece orayla ilgili değil, aynı zamanda Ukrayna ile ilgili ve dünyanın değişik bölgeleriyle ilgili olarak ülkemizin verdiği en önemli mesaj barış ve diyaloğun devam etmesi. Bu anlamda biz de başta Gazze olmak üzere tüm sorun odaklı olan yerlerle ilgili olarak her şeyden önce barışın temin edilmesini, gelmesini diliyoruz. Burada bir araya gelmemizin amacı İçişleri Bakanlığımızın öncülüğüyle başlayan AFAD koordinasyonunda Gazze için El Ele ismini verdiğimiz bir yardım kampanyamız var. Hepinizin bildiği üzere. İçişleri Bakanlığımız malum AFAD vasıtasıyla ve Kızılay eliyle dünyanın her yerine kimsesizlerin kimsesi olmaya devam ediyor. Bu çerçevede biz de bu yardım kampanyasına ki Elazığ'dan Gazze'ye pek çok yardımın fazlasıyla gittiğini, ulaştırıldığını hem Kızılay eliyle hem de diğer sivil toplum kuruluşlarımız, derneklerimiz eliyle, AFAD eliyle ulaştırıldığını biliyoruz. Bunu Ramazan ayı dolayısıyla biraz daha yoğunlaştırarak devam ettirelim arzusundayız. Tabii bu salt bir yardım kampanyası değil, aynı zamanda bir insanlık sınavı. Şükürler olsun ki aziz milletimiz bu insanlık sınavlarını tarihi boyunca her zaman için muazzam bir şekilde karşılamış. Tarihin ilki değil, yani bizim tarihimiz açısından. Muhtemelen son da olmayacak.
Birkaç örnek vermek gerekirse İstanbul'un en mutena semtlerinden birinin ismi Polonezköy. Polonezköy adının nereden geldiğini belki bilenler biliyordur ama bilmeyenler için ben ifade edeyim. Polonya'dan 1800'lü yıllarda Rus Çarlığından kaçan insanların sığındığı bir yerdir orası. Diğer bir ismiyle Adampol. Padişah o dönemde orayı onlara mülk olarak veriyor. Şu anda kilisesiyle, okullarıyla devam eden Türk vatandaşları ama isimleri ve şeyleri itibariyle, yani dinleri itibariyle Hristiyan, Katolik vatandaşlarımız orada hayatlarını devam ettiriyorlar. Rus Çarlığı'nın üstelik 1800'lü yıllarda her türlü zorlamasına rağmen ne Polonyalı mülteciler geri veriliyor, ne daha sonra gelen Macaristan milliyetçileri geri veriliyor Avusturya'ya. Hatta İkinci Dünya Savaşı sürecinde aynı zamanda, daha doğrusu Birinci Dünya Savaşı sonrasında bu sefer Bolşevikler ve Beyaz Ruslar aynı şu anda Ukrayna ve Rusya'da olduğu gibi ülkemize sığınıyorlar. İstanbul'un her köşesinde neredeyse varlar. Ondan önce bugün soykırımı gerçekleştiren, katliamları gerçekleştiren Yahudilerin İspanya'dan ve dünyanın değişik yerlerinden gelmeleri ve Türkiye'ye, Osmanlı'ya yerleşmeleri, sığınmaları söz konusu. Yani tarihimiz bundan sonra da yine tüm dünyaya açıkçası emsal oluşturacak bir güzellikle devam edecektir diye diliyorum. Allah da, Yüce Allah da niyazım odur ki bu kutu, bu güzelliği, bu özelliği milletimizin üzerinden hiçbir zaman için almasın. 7 Ekim 2023 tarihinden itibaren Gazze'de yaşananlar sadece savaş değil, ifade ettiğimiz gibi. Yani dünyada insanlığın bittiği çok dramatik zamanları görüyoruz. Hala da görüyoruz işin ilginci. Daha sonra şu anda oraya bir mülk, bir sayfiye yeri olarak bakabilecek, yani 61 bin kişinin üzerinde insanın hayatını kaybettiği bir coğrafyayı, bir yeri bir mülk olarak görebilecek kadar veya sayfiye yeri olarak planlayabilecek kadar insanlıktan nasibini almamış kişilerin de şu anda dünya üzerinde maalesef aynı zamanda söz sahibi olmaları gibi bir durum var ama yine buna hiçbir şekilde izin verilmeyecektir diye ne Allah katında ne de kul katında izin verilmeyecektir diye değerlendiriyoruz.
Bizler kıymetli arkadaşlar, kadim medeniyetimizin bize yüklediği bu misyonları, sorumlulukları yerine getirmek için dün olduğu gibi bugün de bir aradayız. Bundan sonra da bir arada olacağız. Tekrar bu kampanyayla ilgili olarak zaten işte meydanda, şehir müzesinin bulunduğu meydanda bir çalışma sürekli olarak devam ediyordu. Burada oluşturacağımız bir kurul vasıtasıyla gerek aynı yardımları Ramazan dolayısıyla gerekse işte mesajlarda var, hem kısa mesaj olarak gönderildiğinde de AFAD'ın sistemine düşüyor. Bunu da yaygınlaştırabiliriz. Onun dışında tabii bunun şöyle bir kolaylığı var. Aynı yardımların organize edilmesi ve gönderilmesi zor ama Vali Yardımcımızın başkanlığında belediyemizden, odalarımızdan ve sivil toplum inisiyatifinden, grubundan arkadaşlar bir araya gelip bir çalışma yapsınlar. İlimizin bu muazzam kampanyaya, ülke çapındaki kampanyaya en büyük destek veren illerden birisi olacağına ben yürekten inanıyorum. Bu yüzden de biz Gazze için el ele diyoruz. Gerçekten insanlık bir sınav veriyor orada ve hani tarihin doğru yerinde olmak, doğru tarafında olmak diyorsak da işte tam da budur diye ifade ediyorum. İslam coğrafyasının içerisinde neredeyse Türkiye'nin dışında bu konuyla ilgili olarak hem tabirle bedenen hem de ruhen kendisini bu kadar bu olayla içselleştiren başka bir toplumda yok açıkçası. Gördüğümüz her şey yürekleri sızlatan vahşet görüntüleriydi. Tabii inşallah bu İslam aleminin uyanışına, direnişine vesile olur diye dua ediyoruz. Bu anlamda da katılımlarınız için teşekkür ediyorum. Söz almak isteyen olur ise bir söz vereyim. Komisyonu vali yardımcımız, belediye başkan yardımcılarımız, işte kurumlarımızdan bazı temsilcilerle beraber burada sivil toplum kuruluşlarımızdan yine belirleyeceğimiz arkadaşlarla birlikte bir çalışma prensibi gerçekleştiririz. Ben ayrıca bu vesileyle İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya'nın da selamlarını iletmek isterim. Kendilerine bilgi verdim. Memnuniyetini ifade ettiler kendileri de.
Bu anlamda da inşallah güzel bir hayra vesile olur. Ramazan bereketiyle birlikte katlanarak, çoğalarak Gazze'ye rahmet yağmuru olarak yağsın inşallah diyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Sağ olun. Evet.